Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yıkık bir yerdeyiz arkadaşlar ve e, sağ sol arkadaşlar barikatlar falan filan çekiyoruz arkadaşlar. Zombiler vesaire saldırıyor mesela. E, buradaki barikatlar falan filan tam mesela burada e, quick revive falan var. bin beş yüz veriyorsunuz, hemen canlandırıyorsunuz, canlanıyorsunuz falan filan. Burada arkadaşlar duvarlarda mesela silahlar falan filan var. Bunları satın alabiliyorsunuz. Bu üst bölgeleri falan filan açıp arkadaşlar yukarıda başka silahlar var. Özel kutular falan filan var. Onları alabiliyoruz. Şu anda sol altta görmüş olduğunuz gibi iki yazıyor. Ve e, iki yazmasının sebebi arkadaşlar şu anda ikinci yerdeyiz ve e, yani ikinci e, stage'deyiz. Gitgide zorlaşıyor. yirmi otuza kadar gidiyor. Bosslar gelmeye başlıyor. Saçları maçları yıkıyorlar. Oğlum bu ne? Helal olsun lan, adam yok etmiş ha. Oğlum gelmeyin lan buraya. Aha adam bir yer açtı galiba. Şöyle e, gidelim. E, mesela burada arkadaşlar kutu var. Diyor ki e, double tap var. Mesela bunu aldığımız iki kere birden böyle tı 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 diye yapıyor. Ve e, üst bölge falan filan var. Değişik şeyler var arkadaşlar. Aşağıdan like abone olmayı gerçekten değil like patlaması bekliyorum. Efsane şeylerden bir tanesidir arkadaşlar. Bu Call of Duty Zombies arkadaşlar. Şimdi e, burası tam herhalde. Beyler sakin olun, sıkıntı yok. Oğlum burayı yok ediyor bu yavaş yavaş. Oğlum ne yaksınız? Bu arada mermilerimiz falan filan da bitmek üzere arkadaşlar. Dikkatli olmamız lazım. Şurayı bir tamir edelim abi. Tak tak tak. Beyler ben burayı tamir ediyorum. Abi değişik sesler çıkartıyor ya bu zombi. Neyse şöyle mermi değiştirelim. Bu arada arkadaşlar mermimiz falan filan bitmek üzere. Abi geliyorlar. Oğlum ne ayaksınız lan, mermi bitti. Ne yapacağım? Mermi bitti oğlum, ne yapacağım? Abi. Stage'in bitmesini mi bekleyeceğim? Dur şuraya barikat çekelim. Kaç paramız var bu arada? Eee... Paramız yazmıyor. Bir, bin kırk galiba. Mavi olan benim herhalde sağda bakın. bin kırk yazıyor. Oğlum gözünü seveyim. Mermi yok oğlum bende. Bu ne bu arada? bin, e, bir dakika. Karp bin iki yüz. bin kırkımız var. Bir dakika şöyle bir şuralara arkadaşlar bir dolaşalım. Belki mermi buluruz, bir şey buluruz. Oğlum değişik zombiler gelmeye başlamış yalnız ha. Ne yapacağız? O? Aa kutu. Ne diyor? Kaç para adam açıyor şu an? Adam açtıktan sonra şey yapalım. Ama pompalı aldı. Sağlam şeyler çıkartabiliyor. Hop ben aldım galiba aynen. Hadi abi güzel bir şey ver ya. Güzel bir şey ver abi. Güzel bir şey ver ya. Arkadaşlar burada çok efsane şeyler de çıkabiliyor ve e, aldığımız şey e işte hani idare eder abi. Hani idare eder. İyi değil, idare eder yani diyebiliriz. Şöyle gidelim. Bu arada arkadaşlar vallahi ne yapacağız bilmiyorum. Silah da ağır olduğu için koşamıyoruz ha. Oğlum sen buraya mı kazacaksın ha? Bakayım. Şurada bir tane daha geliyor şöyle bir. Oğlum ne ayaksınız lan siz? Ne ayaksınız oğlum? Adam yerlerin altından çıkıyorlar ha utanmadan. Oğlum sizde hiç utanma arlanma yok mu? Şuraya hemen bir tamir edelim. Bir tane odunu koyalım abi şuraya. Güzel tamam. Sıkıntı yok. Abi geliyorlar. Tamam. Mermi değiştir bakayım abi. yüz yirmi oldu. Güzel. Bu silah bizi arkadaşlar idare eder abi. Bu silah bizi idare eder arkadaşlar. Hemen şuraya bir barikatları falan filan takalım. Barikat taktıkça mesela sağ sol güvenliğini sağladıkça puanlar kazanıyoruz yani. Aa iki x var şu anda. Her şey iki x abi. Vur demecimiz iki x. E, adam revive diyor. Yardıma geliyorum.
Oğlum siz ne ayaksınız? Yardıma geliyorum. Bekle. Yiyorlar mı? Tamam. Sakin ol oğlum. Kaldırıyorum. Sakin ol. Sakin ol. Hop. Hadi bakayım kalk ayağa. Şimdi kaç paramız var? yedi yüz yirmi var arkadaşlar. Üst yeri falan filan açmamız lazım bizim. Kaç para istiyor? bin beş yüz istiyor abi. Güzel. Sıkıntı yok. Vallahi arkadaşlar efsane. beşe geldik bu arada. Şuraya da bir barikat çekelim abi hemen. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Beyler sakin olun. Oğlum köpek mepek var burada. Köpekler geliyor. Bu ne? Bu ne oğlum? Elektrikli köpekler mepekler oğlum ne ayak bunlar? Zombi köpekler geliyor oğlum. Bana saldırıyor bunlar. Abi. Gözünü seveyim. Bayağı kuvvetli abi bunlar. Aha bir şey aldım. Max ama ooo mermileri fulleme şeyi çıktı mesela bak şeylerden. Abi bu köpekler ne böyle yok ediyor. Vallahi yok ediyor. Neyse abi barikatları çekin beyler. Gidin barikat çekin, bir işe yarayın. Gözünüzü seveyim. Barikatları ben çekiyorum ha. Çek oğlum oraya barikat varsa yoksa. Şuraya bakıyorum. Tamam her şey tamam gibi gözüküyor. Bu arada bin altmış paramız var. Yeni silah falan alabiliriz ama almayacağım arkadaşlar şu anda. Elimizdeki silah bayağı idare eder yani. Böyle bir iki bin üç bin falan filan yapalım. Özellikler alalım yani. Ee, sağlam bir e, şey falan alalım. Oğlum bir sürü zombi geliyor, dikkat et. Oğlum bizim takım vallahi noob lan. Bizim takım harbiden noob arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Oğlum ne ayaksınız lan? Hep alayınıza gider oğlum. Alayınıza gider lan. Hop buradan ne aldım? Max ammo aldım. Mermilerimiz fullendi abi. Oğlum gözünüzü seveyim. Aman abi. Abi öldüm. Abi ben de öldüm. Harbiden noob'um ben de galiba. Oğlum kurtarın lan. Allah'ını seven kurtarsın oğlum. Bak ben de yardım ediyorum. Sıkıyorum bir yerde pistolle. Bak kaldırın oğlum. Adam da başkası da düştü. Oğlum kaldırın. Vallahi mermi az. Bu arada arkadaşlar altıya geldik. altı bile böyleyse, köpekler möpekler geldiyse biz harbiden duman olduk arkadaşlar. Ben size söyleyeyim yani. Bu arada e, şuradan e, üst kat açıyorum abi. Hayırlı uğurlu olsun. Gelin beyler. Üst kat açtım. Gelin abi. Gel gel gel. Gelin abi. Gelmiyorlar. Bir dakika şöyle bir üst kat arkadaşlar. Biz bir gözden geçirelim ne var ne yoktu. Burada balkonlar var. Oo, oh, bu ne? Ee, beş bine Pack a Punch. Bu ne abi? Sağlam bir increase your... Oo, silahının gücünü yükseltiyor beş bine. Ben bundan alırım. Vallahi ben bundan alırım. Oğlum gözünüzü seveyim lan. Abi gözünü seveyim, mermi bitti. Bu arada arkadaşlar yeni silah almak şart oldu arkadaşlar. Mermilerimiz harbiden kötü. Silahımız harbiden kötü abi. Silahımız harbiden kötü. Oğlum öldüm lan, öldüm. Yine öldüm. Abi gözünüzü seveyim ya. Vallahi gözünüzü seveyim oğlum ya. Abi vallahi çok güçler işlemiyor. Vallahi işlemiyor. Arkadaşlar galiba e, kaybediyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok abi. Takım noob abi. Arkadaşlar yalnız harbiden e, efsane abi. Eğer beni kaldırırlarsa adam da dört bin üç yüz kaldır lan beni. Helal olsun lan sana. Vur lan şunun kafasına. Vur lan şunu. Helal olsun lan sana. Oğlum ne ayaksınız lan. İşlemiyor, kafalarına vuruyorum, gördünüz mü?
Mermi değiştir abi. Abi çok hızlı koşuyorlar. Ama çok hızlı koşuyorlar. Bende de taramalı var oğlum. Bende de taramalı var. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Gelin bakayım oğlum, kafanıza yerleştireyim mermileri. Hop hop uç bakayım oğlum öyle. Kuş ki sanırsın kendini. Seni martı yaparım anında. Gelin oğlum gelin. iki bin dokuz yüz falan filan paramız var oğlum. Sağlam bir şey alalım. Şurada bak, şurada bir makine var. Şurada değişik şeyler var. Bizim arkadaşlar silah almamız da şart oldu. Eğer e, bu ne? üç bine daha hızlı koşuyoruz. Speed cola. Oo. Abi çok güzel şeyler vardı arkadaşlar. Harbiden ayvayı yedik yalnız ya. Beyler bu oyun şeyi alırsak, bu round'u alırsak silah açacağım. Eğer güzel silah çıkarsa arkadaşlar silahımı direkt upgrade yapacağım. Bu silah tabii ki de upgrade yapmayacağım. Bizim aşağıdan sağlam biz artık silah çıkartmamız lazım. Abi geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Abi kafalarına kafalarına vurun. Kafalarına kafalarına oğlum. Affetmeyin, affetmeyin. Helal olsun lan, pompalıyla adam yok ediyor bizim adam ha. Vallahi yok ediyor. Helal olsun lan sana. Oha vallahi iyi taradık ha. Mermimiz de bitiyor bu arada. Aşırı uyuz oldum. Oğlum gözünüzü seveyim. Oğlum başkaları da geliyor. Lan oğlum. Abi öldük ya. Galiba bitti arkadaşlar. Galiba yolun sonuna geldik. Benim, bizim yeni silah almamız lazımdı abi ya. Ezik gibi abi. Dolaşıyoruz. Dandik silahlarla dolaşıyoruz abi ya. Bende de mallık var abi. Vallahi noob'um ben. Abi yok ediyorlar yalnız. Mermi de bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Vallahi. Ee, abi. La oğlum bırakın lan. Gözünüzü seveyim, ısırmayın adama. Yazık lan adama. Bir koydu, yarı canını götürdü. Beyler geliyor. Bunlar da öldükten sonra kaldırır. Helal lan. Bu oyunda aldık. beş bin paramız var. Aşağı yine deli gibi kutu açacağım abi. Işın kılıcı falan filan çıkartmamız lazım. Samuray Jack olmamız lazım abi. Aşağı iniyorum oğlum. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize çok iyi bakın. Barikat çekin. Allah'ını seven barikat çeksin. Aç abi. Hadi. Hadi sağlam bir şey ver. Sağlam bir şey ver. Gözünü seveyim. Bu ne? M üç. E iyi de bakayım, bir deneyeyim. Hani idare eder mi? Hani idare edebilir. Hani hani idare edebilir gibi. Oğlum bunlar ne böyle? Bunlar ne böyle? Ne oluyor? Aa, arkadaşlar ben speed cola almaya gidiyorum abi. Speed cola alacağım arkadaşlar. Speed cola alacağım. Oğlum gözünüzü seveyim lan. Gözünüzü seveyim. Yazıktır, günahtır. Aldım abi. İç oğlum, iç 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 iç. Hop hadi bakayım güp. Ugh, tamam kendimize geldik. Gözünü seveyim. Daha hızlı koşuyoruz. Şey yapıyoruz şimdi arkadaşlar. Daha da hızlandık yani. Oğlum herkes mi ölür lan? Herkes öldü oğlum. Gözünü seveyim. Tamam. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok abi. Mermiyi değiştiremez. Sıkıntı yok. Hop sen de böl. Tamam. Kaç daha hala da yaşayan adam var galiba. Yok, pistolle ateş ediyorlar galiba. Hala geliyorlar abi utanmadan ya. Hala bir insan da utanma olur be. Bir insan utanır, gözünü seveyim be. Gelmez oğlum bu kadar. Ne yapıyorsunuz oğlum? Dünyayı kuruttunuz lan, ölüyorum. Aman abim. Güzel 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 güzel. Oğlum sen bizim yeni atmışı tam güzel. Oğlum bırakın lan adamı artık, bırakın. Lan hala geliyorlar, hala geliyorlar. Oğlum adam, bizim adam da düştü lan. Pistolü çek abi, pistolü çek, tamam tamam. Oğlum hala ölmüyor bu.
Tamam. La öldür şunu. Abi ölmüyor. Vallahi billahi ölmüyor adam ha. Ölümsüz Rıza Baba, kaldırın kaldırın. üç kişi kaldık zaten geriye. Başka kişi var mı? Yok. üç kişiyiz abi. Gözünü seveyim. Yeni silah alıyorum hemen. Koş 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 koş. Boss geliyor galiba. Ayva yedik abi. onuncu stage'e geldik. Hayırlı uğurlu olsun. Köpekler geliyor. Abi gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Köpekler geldi. Aldım P P Bizon. P P Bizon iyidir oğlum. P P Bizon iyidir oğlum. Ulan sen bizim yeni bu kedileri avatmışsın bizim. Oğlum gözünü seveyim. Bunlar ne? Çok hızlı koşuyor bu. Tamam. Abi Max Ammo galiba. Alacağım onu. Alacağım onu abi. Alacağım onu. Şuradan aldım. Kalk hemen, kalk hemen, kalk hemen, tamam. Abi yeni silah mı alıyor? Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Alın yeni silah al. Hadi abi. Hadi abi, ışın kılıcı geçiyordu. Bak gördünüz mü ışın kılıcını? Bayağı sağlam. Hadi abi. Ya çıka çıka Glock çıktı ulan. Ağzına çakayım ya. Hadi abi. İnsin bir daha alacağım. İn ya, ya double tap mi alsak hacı? Geliyorlar oğlum. Gözünüzü seveyim, geliyorlar. Vallahi billahi geliyorlar. Aldım double tap. Aa öldüm. Abi yazıklar olsun. Vallahi yazıklar olsun. Gitti bu sefer, gitti arkadaşlar. on bire kadar gelebildik. Rekorumuz on bir. Bir dahakine arkadaşlar yirmiyi geçmeye çalışacağız. Herkes öldü. Abi çok zor yalnız ya. Abi yüz on beş tane öldürmüşüm. Takım noob yalnız arkadaşlar. Takım noob. Sağlam bir takım. Agalarla falan gireriz yani. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Guys, unutmayın ve hoşçakalın.